Peppermint bir kutuyla açalım. Çoğunlukla üstten kapaklıdır. Yandan kapakları birazcık daha az çıkar. Genel kondisyonu yerinde. 250 lirası var mı diyelim. 250'ler ayrı. 300 aldım. Arkadaşlar bakın bunlar keyifli ürünler ve inanın hani sahibiyle bayağı bir kapıştım bunları çekebilmek, en dibe alabilmek için. 300 lira üzeri peyim var mı? 330'u var. Arkadaşlar artışlar %10 olsun. Karıştırmayalım, oradan daha kolay gideriz. 330 aldım. 360'ım var mı? Var. 360'ı buradan aldım. 390'ım var mı? 500 kimde? 500 değil. 550'm var mı? Peppermint. 550'si yoksa 500'e sat. Sattım, hayırlı olsun.
Abi satın aldı.
Hüseyin de yazın.
O zaman onun bir de minyatürünü çıkartayım arkadaşlar. Yine Peppermint. Bunu da 150'den açalım. 150'si var mı? Var. 150 üzeri peyim var mı? Kimdeyim? Arkadaşlar şimdi aramızdaki şu uğultuyu kesersek peyi kaçırmayalım, hak yemeyelim. 150 aldım, 160 aldım.
250.
250'si var.
200 verdi abi.
275'i var. 275 üzeri peyi var mı? 300'ü var mı? Yoksa 275'e sat. Sattım, hayırlı olsun.
Abi satın aldı. Hayırlı olsun.
Bedava iş yok. Birazcık para harcasın.
Arkadaşlar sıfır kutusunda Hohner bir mızık var. 600 lirası var mı? İnternet fiyatına baktığımda çok uçuk rakamlar var. Dediğim gibi internete güvenmiyoruz ama çıkarmış olduğum fiyat inanın çok uygundur. 600'ü var mı? Var mı 600'ün? Var. 600 lira peyim var mı? Sıfır kutusunda yoksa 600'e sat. Sattım, hayırlı olsun. Kırmızı Jaguar 1937 1.18 Urago İtalya 850 lirası var mı? Direkt 1000 var. 1000 lira üzeri peyim var mı arkadaşlar? 1000 lira üzeri yoksa 1000 liraya sat. Sattım, hayırlı olsun. Özbek diye yazarsan abi.
Arkadaşlar imitasyon. Lakin şurada iki sokak arkada bir arkadaşımızın yapıp sattığı şeyler, dükkan fiyatı çok başka. Ben 1500 lira istiyorum. 1500'ü var mı? Metaldir, pirinçtir. Var mı 1500'ü?
Ben normal olarak beklemiyordum alınmasını. İşte beklemiyordum zaten.
Bunlar arkadaşlar.
Alacak mısın?
Kendisi Latenalıdır. Mineli ve pirinç.
İçindeki ne?
Latenasında çalışıyor. Abi Faberge yumurtaya iner mi? Faberge yumurtaya benziyordu. Faberge yumurta buraya iner mi?
İçindeki ne ya?
600 lirası var mı arkadaşlar?
Camiye benziyor.
Kimdeyim 600?
Valla.
Yukarıda 600 lira peyin var mı? Genel kondisyonu yerinde arkadaşlar. 600 lira yoksa 600 hesap. 660 kimden geldi? 660 aldım, 720 yukarıda. 780'in var mı? Yoksa 720'ye hesap. Sattım, hayırlı olsun. Hüseyin Bey aldılar.
Abi bütün masayı aldı ama.
Arkadaşlar elimde 3 adet örneğim mevcut. Bir adet de düdüğü var. Avcıların özellikle tercih ettiği, kullandığı, aynı zamanda koleksiyonun el boyamasıdır. 750 lirası var mı 4 parçanın? Var. 750 üzeri peyin var mı? 800'ü var, 850'si var mı? 1000 var direkt. 1000 üzeri peyi var mı? Yoksa 1000 liraya sat. Sattım, hayırlı olsun. Özbek aldı. Kayıt öyle bilelim.
Hayırlı olsun.
Şimdi elimde 2 adet açacağım mevcut arkadaşlar.
Açacakmış abi.
Bunlar eğlenceli ürünler. Bir tanesi normal bildiğimiz açacak.
Bu da tirbişon arkadaşlar. Çiftine 500 lirası var mı? Var. 500 lira üzeri peyin var mı? 550'si var. 600'ü var. 650'si var. 700'ü var. 750'si var pardon. 800'ü var mı? Yoksa 750'ye sat. Sattım, hayırlı olsun.
Ben aldım abi.
Biraz sanatsal gidelim mi?
Sen niye bakıyorsun?
Çerçeve parasından ucuz açayım arkadaşlar. Mert Galeri arkadaşımdır. Gidip çerçeve parasını öğrendiğinizde bana hak vereceksiniz. İtalya. 4 parça 500 lirası var mı? Var. 500 lira peyin var mı? Yoksa 500'e sat. 550'yi aldım, 600 aldım. 650 yukarıda. 700'ü var. 750'si var. 750 üzeri peyin var mı? Yoksa 750'ye sat. Sattım, hayırlı olsun. Gözde Hanım aldılar. Arkadaşlar baskı üzerine yağlı boya yapılmış. Ama baskı yani yağlı boya olarak görmeyin. Ben zaten şimdi çerçeve parasını isteyeceğim. 300 lirası var mı? 300 lirayla açtım. 300 lira üzeri peyi var mı? 300 lira yoksa 300'e sat. 350 geldi satmadan. 400 yukarıda. 400 üzeri peyin var mı? Yoksa 400'e sat. Sattım, hayırlı olsun. Gözde Hanım. Şimdi en çok sorulanlardan bir tane açalım. Arkadaşlar tamamı ahşap el oyması, bence oldukça yaşlı bir şişe mantarım mevcut. Animasyonlu keyifli bir üründür. Ben dükkanda bunlardan biraz değişik sattım. 300 lirası var mı? 300'ler ayrı. 330'da devam edeyim, kimdeyim? 400 aldım. 440'ı var mı? 440'lar ayrıldı. 2 tane 480 istiyorum. 500 yukarıda, 550'si var mı? Kimdeyim? 550 aldım. 600'ü var mı? 600'ü yoksa 550'ye sat. Sattım, hayırlı olsun. Hüseyin Bey aldılar.
600. Yine ahşap bir şişe mantarım var arkadaşlar. 250 lirası var mı? Var. 250 üzeri peyin var mı? 250 üzeri yoksa 250'ye sat. Satmadan 300 aldım. 350'si var. 350 üzeri peyin var mı? Yoksa 350'ye sat. Sattım, hayırlı olsun. Gözde Hanım aldılar. Dur ya, bunu çok kişi sordu, bakayım ne olacak.